Mahşer meydanı kurulur. Allahu Teala bütün mahlukatı huzuruna toplar ve şöyle seslenir. Bugün hükümran benim, mutlak hakim benim. Yeryüzünün düzmece padişahları ve kralları nerede çıksın bakalım der. Hadi bakayım. Krallık da, padişahlık da, yöneticilik de, zenginlik de dünyadaydı. Cenab-ı Hak sesleniyor. Bakın çok muhteşem bir tablo. Şöyle gözünüzün önüne kalabalık bir miting meydanını getirin. Ve insanlar çıplak. Elbise var mı? Dirileceksin, elbiseyi nerede buluyorsun? Herkes çıplak arkadaş. Mahşer meydanında toplandınız. Hani demiş ya Hazreti Fatıma annemiz mi? Ya Resulallah demiş, insanlar birbirlerine bakmaz mı demişler. O korku ve dehşetten kimse kimseyi görmez ki demiş Fahri Kainat Efendimiz. <clears throat> Herkes bana ne muamele yapılacak diye endişe ve korku içinde bekleyiş halindedirler diyor. Ve Cenab-ı Hak sesleniyor. Bugün herkesin hesabı görülecek. Yeryüzünün düzme padişahları nerede? Evet, hadis kitaplarımızda var bu. Yeryüzünün kralları nerede? Hani dünyadayken emir veriyorlardı ya, şu asılsın, şu kesilsin, şu yürüsün, şu bilmem ne olsun. Askerleri vardı bu kralların yönetecek. Niye kralı örnek vermiş Cenab-ı Hak? Çünkü kudretleri vardı ya, güçleri vardı ya, bitti. Güç bitti arkadaşlar. Ölümle güç bitiyor. Ve kudiyetil emr ve temmet bih. Cenab-ı Hak ahirette yalnız ve yalnız en büyük değer olan, en büyük güç olan ameli salihinizi bol eylesin.